Tatmak isterseniz.
Ama o boğazında kalır insanın pişmezse. Yutabildin mi? Ay be güzel herkes.
Evet, bedavadır.
Osmanlı'nın ganimetini yiyelim bakalım.
Ganimet ye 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 bitirelim.
Osmanlı'nın ganimetini yiyelim bakalım.
Ve biraz atmak için yani.
Şimdi
Buraya gelsin bir ekip kazsın çıkarsın meydana bu şeyleri. Biraz ışık gelsin.
Yok.
Ne biçim memleket ya? İnanılır gibi değil ya. Alt tarafı topraktır kazılacak olan ya.
Güzel ama iyiler ha pişmiş.
Evet. İnanamam.
Pişti pişti güzel.
Boğazında kalmadı yani.
Çok güzel.
evet.
Ben geçen yer tanıştım bu ideyle. Bilmezdim hiç ideyi.
Bunu pişir.
Hazım var ya sandviççi.
Çok güzel olur.
O yetiştiriyor. Hmm. Evet. Tırnak getirdi. Baktım başka bir şey. Bu ne dedim? <laughs> İyi de dedi. Dedim ondan da isterim ben.
İlk defa mı yedin?
Yani işte ilk kez orada yedim.
Bunu ateşte pişir.
Bu ikinci.
İnanılmaz bir kokusu var. Ve çok güzeldir.
Hmm.
Nasıl pişir ki ateşte?
Bu
Şişe
Ya.
şeylerde bizim patlatılan şeyler var ya saçlar.
Bence
Arkada gelen var mı?
değerli her daim dostlar, misafirlerimiz ve izleyiciler. Şu anda bulunduğumuz yer Kızıl Hamam. Ee, Kızıl Hamam Osmanlı döneminde yapılmış üç hamamdan bir tanesidir. Diğer hamamlar e, limana yakın Kertikli Hamam ve Namık Kemal Meydanı'ndaki Cafer Paşa Hamamı. Şimdi Kertikli Hamam'la Cafer Paşa Hamamı e, daha önce var olan bazı yapılar tekrar değerlendirilerek kullanılmıştır. Fakat bu içinde bulunduğumuz Kızıl Hamam ise bana çok orijinal geliyor. Şimdi Osmanlı'ya yapılan eleştirilerden ki yapılması lazım, doğrudur. Ee, başkentten uzak bir yerdeyiz de çok fazla mimari eser bırakmadığı söylenir. Ee, ben sanat tarihçisi olduğum için biraz yakinen konuyu bildiğimden dolayı Tuncer Bağışkan'ın kitabında yüzlerce, binlerce Osmanlı döneminde yapılmış eserler var. Ha bunlar kimisi çeşmedir, kimisi köprüdür, kimisi hamamdır, kimisi sebildir, kimisi efendim e, mekteptir olabilir. Şimdi bu hamamda şunu anlatayım. Orijinal Osmanlı döneminde yapılmış bir hamam, Kızıl Hamam. Burada göbek taşı var. Göbek taşı. Efendim bu tarafta kubbeli bölümler var. Üç tane kubbeli bölüm vardı. En büyük olan bölüm burası. Muhtemelen sıcaklık, terleme e, veya yıkanma odasıydı. Burası göbek taşıydı. Burada bir kubbeli bölüm daha var. Nereden anlıyoruz? Şuradan.
Hmm.
Bu Türk üçgeni dediğimiz pandantif türünden gelip kubbe oluştururdu bunlar. Yine bu tarafta da kubbeli veya tonozlu bir mekan olabilir. Giriş kısmı ise Hasan Bey'in bulunduğu yer zannederim. Hatırlarsanız hamamlara girerken yüksekten inersiniz.
Hmm.
Ben hamamlarda genelde gördüğüm hep budur. Oradan gelinip muhtemelen bu taraftan da iniliyor idi. E, hamam demişken şunu söylemek lazım. E, hamam yıkanma kültürü tarihte var ama her medeniyette de yok. Yani e, Mısır'da hamam var mıydı bilmiyorum. E, veya işte Roma'da çok yaygındı, Osmanlı'da yaygındı ama Bizans döneminde yapılan hamam bilmiyorum ben sanat tarihçisi olarak.
Savunma, savunma.
E, Türklerde su kültürü, hamam kültürünün çok eskiye gittiğini şuradan öğreniyoruz. E, Orta Asya'da Kızıl diye bir bölge var. Burada Kızıl Hamam bağlantısı yoktur ama sadece şimdi e, hoş bir tesadüf oldu. Hoça denilen bir bölge var. Hoça'da yaklaşık iki bin yıl öncesinden evler bulundu. Bu evlerde de bu üçgenler, köşelerdeki kubbeye dörtlü e, kareden kubbeye geçerken kullanılan bir mimari öğedir. Türk üçgeni denir çünkü en eskisi Hoça'da görüldü.
Hmm.
Hoça'daki evlerde aynı zamanda duvarların içinde borular var.
Ha.
Hem ısıtmak için hem de su geçirmek için. Yani hamam geleneği sanki Türklerde biraz daha eskiye dayanıyor. E, dolayısıyla Türkler Roma kültürü ve e, ülkelerine geldiler. Daha sonra o medeniyeti devam ettirdiler. Bunlardan bir tanesi de hamam diyebiliriz. Çünkü Roma'da da çok büyük hamamlar vardı. Sevgili dostlar, bugünkü gezimiz biraz sarkarak burada bitiriyoruz. E, hepsini anlatmamız mümkün değil. E, dağarcığımızda olanları paylaştık. Söylediğim gibi hem öğreniyoruz, hem öğretiyoruz, hem tanımaya çalışıyoruz. Güzel bir gezi oldu. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. İzleyicilerimize de teşekkür ederiz.
Diline.